Tüp bebek tedavisi kararı verdiğimiz çiftlerde çikolata kisti için ameliyat planlamalı mıyız? Çikolata kistleri, yani bizim dilimizde endometrioma, biliyorsunuz ki rahim iç boşluğunda her ay adetle birlikte dökülen hücrelerin yumurtalık içinde de yerleşmesi ve kistleşmesiyle oluşan, içeriği de aynı erimiş çikolataya benzediği için de çikolata kisti olarak ifade edilen bir kist. Özellikle yumurtalık içindeki kistik yapı çevre yumurtalık dokusundaki yumurta sayısını azaltabildiği, ilaveten karın içinde anatomik yapılar arasında yapışıklığa sebep olarak rahim tüp yumurtalık anatomik ilişkisini bozabildiği, tüpte de tıkanıklıklara yol açabildiği için kendiliğinden gebelik şansının bir miktar azalmasına sebep olabilen bir rahatsızlık. Eğer ki yumurtalıkta çikolata kisti varlığında bir şekilde kendiliğinden gebelik olamadı ya da tüplerde tıkanıklık var ve tüp bebek kararı aldıysak, yumurta sayısı bizim için çok önemli olduğu için yumurtalığa yapılacak her türlü cerrahi işlem çok yetkin bir elde yapılsa da çevre dokudaki sağlıklı dokudan da kayıp riski yaratacağı için biz tüp bebek kararı aldığımız hastalarda çikolata kisti varlığında ameliyat planlamadan kistlerle birlikte tüp bebek tedavisi yapmayı ön planda önermekteyiz.